Bu çalıştayda bu bölgelerde neler yapabiliriz? Onu tartıştık. Neler GESİFED'den beklentilerine çalıştık. Ve her konuda turizm konusunda, tarım konusunda, tekstil konusunda, mermer konusunda neler yapılabileceği ve bütün bizim bu Denizli, Aydın, Muğla'nın en önemli zaten bir kere turizm bölgesi, sanayi bölgesi, aynı zamanda tarım bölgesi. Bizim bu üçgende hepsi var.
Çok önemli. Evet.
Burada neler yapılabileceğimizi tartıştık ve birçok şeyleri, konuları merkezimize aldık. Raporlamaları yaptık. Zaten geçen basın bildirimizde de bunları kısmen paylaştık. Önümüzdeki dönem yapacağımız icra kurulu toplantısında, önümüzdeki hafta yapacağımız icra kurulu toplantısında daha netleştireceğiz. Ayrıca ekleyelim madem, merkezimizi bu dönem biz yönetimi gelirken bu iki önemli konuyu biraz sonra söyleyeceğim iki konuyu merkezimize almıştık. Ama yine de Çalıştay'da bu konuyu bakalım. Doğru mu almışız, almamışız? Arkadaşları Çalıştay'da sorduk. 4-5 tane konunun içinden en önemli ikisi bu çıktı zaten. Birisi üye ilişkilerini, gerek üye derneklerle olan ilişkilerimizi, gerek derneklerimizin kendi iç üye ilişkilerini geliştirmek ve bu üye ilişkilerinin geliştirilmesiyle beraber esas önemli olan oradan yola çıkarak turizm diyorum pardon, ticareti geliştirmek.
Evet.
Çok önemli. Üyeler arasındaki ticareti <clears throat> hızlı bir şekilde geliştirmeye hemen genel kuruldan sonra başlamıştık. Çalıştay'dan sonra da özel yazılımlarla beraber hızlı bir şekilde devam ediyoruz şu anda. Bu birinci konu. İkinci konu girişimcilik. Son dönemlerde biliyorsunuz moda kelime önemli bir olay, konu daha doğrusu girişimcilik. Girişimciliği nasıl yapılabilir? Gençlerimizi bu işin içine nasıl sokabiliriz? Nasıl hızlandırabiliriz? Nasıl girişimci kafası oluşur? Bunlar üzerinde duracağız. Teknolojiyi nasıl kullanabiliriz? Biliyorsunuz yine son dönemlerde pandemiyle beraber teknolojinin üzerinde aşırı şekilde durulmaya başlandı. Yıllardır duruluyor belki ama pandemide teknolojinin çok önemli olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerinde duracağız. Bir de girişim sermayesi dediğimiz fonlar, yatırımlar, böyle bir dünya var. Bu dünya biliyorsunuz önce zaten her şey yurt dışından böyle New York'tan vesaireden başlar. Sonra ülkemize gelir, İstanbul'a, İstanbul'dan da Anadolu'ya yayılır. Şu anda çok şükür Denizli'mizde de böyle bir ruh var. Girişim sermayesi, fon, yatırım, böyle gençler var. Gerçi her şey dünyada New York'tan vesaireden yayılır sonra Türkiye'ye gelir diye bir şey söyledim ama çok şükür bizim şu anda Anadolu'muzdan da çok güzel şeyler alınıp İstanbul'a veya yurt dışına gidiyor. İstanbul'dan alınıp yine yurt dışına bizim servis ettiğimiz girişimlerimiz var.
İlk biliyorsunuz Yemek Sepeti'yle başlayan, ondan sonra şu anda Getir'in 7 milyar dolara yükselmesi çok önemli bir olay. Bu konunun üzerinde GESİFED fazlasıyla duracak. Belki özel kendi federasyon fonunu yaratacak. Bu gibi çalışmalarımız da devam ediyor.